Evet. Bekleyelim bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak. Çok heyecanlıyım. İlk canlı yayınım. Hoş geldin Sibel. Hadi hadi. Katılın kızlar, katılın. Nasıl kilo verdiğimi anlatacağım size. Biraz bekleyelim bakalım. Hoş geldiniz. Evet. Şimdi katılan arkadaşlar için e, anlatayım. Bir haftada nasıl üç nokta yedi kilo verdiğimi. E, Oriflame'in Natural Balance Shake'i ile tam bir haftada üç nokta yedi, yani üç kilo yedi yüz gram verdim. Bu bir valla, e, mucize benim için, çünkü çok kilo vermeye çalışıyorum ama her şeyi deniyorum, olmuyor. Kilo veriyorum, tekrar geri alıyorum. Bu bir haftadan beri bunu kullanıyorum. Natural Balance Shake, Oriflame'in Wellness grubu. Ee, bu sizi öğün yerine geçmiyor. Tam tersi, öğünden, e, yemekten yarım saat önce kullanıyorsunuz. Sizi e, tok tutuyor, tokluk hissi veriyor. E, ve e, kilo vermenizi sağlıyor. Yani e, ve günlük e, almanız gereken vitamin, protein ve mineralleri bu Natural Balance Shake'ten alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, bunu emziren anneler kullanabiliyor, hamileler kullanabiliyor. E, artı bu e, çok ünlü bir kalp e, damar cerrahisi doktor tarafından, Profesör Doktor Stig Steen tarafından e, bulunan bir ürün. E, kesinlikle e, en ufak bir yan etkisi ya da e, herhangi bir kimyasal içermiyor. Tamamen bitkisel. E, peynir altı suyu var içinde. Bezelye tohumu. E, inanılmaz güzel, faydalı. E, Kilo kontrolü sağlıyor. İsterseniz bunu kilo alma amaçlı da kullanabilirsiniz. Ee, içinde vitaminler ve mineraller var. Ee, biz günde yarım kilo e, meyve yemiyoruz. Bu e, meyveden alacağımız vitaminleri sadece e, günde iki defa, eğer kilo e, zayıflamak istiyorsanız günde iki defa, kilonuzu kontrol etmek istiyorsanız günde bir defa yemeklerden yarım saat önce kullanarak bunu e, nasıl diyeyim size e, sağlayabiliyorsunuz. E, mineral, vitamin ve proteinler e, bu, bu bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. E, dolayısıyla da bizi hastalıklardan koruyor. Bunu çocuklara da e, kullanabilirsiniz. E, ölçeklerini ben e, videodan sonra yorumlara, yorumlar kısmına yazacağım. E, yani bunu gerçekten kilo vermek isteyenler, özellikle yaza girerken, yaz mevsimine girerken e, kilo vermek isteyenlere, hızlı bir şekilde kilo vermek isteyenlere tavsiye ediyorum. Artı bu ayın birkaç tane daha ürünü var sizlere söylemek istediğim. Kataloğun en arkasında bulunan saç C C'si saçları güzelleştiriyor. Aynı keratin botoks yaptırmış etkisi yaratıyor saçlarda. Ayrıca kız çocuğu olanlarda kolay tarama özelliği var. Saçı besliyor. Soya yağı ve aspir yağı var. Aspir yağı biliyorsunuz saçları da uzatma özelliği var. Bunu e, tavsiye ederim, bu ayın ürünü. Ben aldım, kullanıyorum hem Sude hem kendim için. Valla saçlarım bayağı bir toparladı. E, özellikle de e, saç uçlarının onarılmasına çok güzel fayda sağlıyor. Ayrıca yine saçla ilgili ben problemli olduğum için saçlarımdan biliyorsunuz koptu, yandı. E, bu da hem saç hem de e, vücut yağıdır. İnanılmaz güzel, mis gibi bir kokusu var. Avokado yağı var içinde. Avokado özlü. Bu da saçları besliyor. Aa, bu arada bunu unuttum. Bu Natural Balance Shake'in de böyle güzel bir karıştırıcısı var. Ben bununla birlikte kullanıyorum. Tavsiye ederim. Çok güzel, hem de çok havalı. <laughs> Bu ay yine Tender'lar indirimde. üç tanesi kırk dört doksan dokuz. Her şeye iyi gelen mucize kremimiz. Herkes alabilir. E, hediye edebilirsiniz. Tanesi on beş liraya geliyor. Mutlaka alın. E, birilerine hediye edin. E, evde ecza dolabınıza koyun, çantanıza koyun. Ufak çocuğu olanlar için e, gerçekten mucize. Bir yere çarptı, morardı ya da yara oldu, yanık. Her türlü e, probleme karşı Tender Care krem bir mucize. Bunu mutlaka alın.
Artı bu ay kataloğa yeni girdi. Ben tabii ki hemen aldım, dayanamadım. Yaban mersini özlü ve frenk üzümü. Cildi canlandırıyor, pürüzsüzleştiriyor. Hemen aldım, denedim tabii ki. Çok güzel. Tavsiye ederim. Ve bir de e, Samiye şu anda canlı yayındasın. <laughs> Sana kaşlarımı yaptıracağım ama bu ürünü buldum. Katalogda e, kaşları şekillendiriyor. Artı e, hafif bir kahverengi renk etkisi yaratıyor. Bir böyle dolgunluk sağlıyor. Şöyle göstereyim. Fırçası var. Aynı rimel gibi kaşları hem sabitliyor. Hemen fark ediyor zaten, görüyorsunuz. Hem de içerisinde kahverengi bir e, renklendirici var. Boşlukları doldurabilirsiniz. Güzel ama Samiye sana geleceğim. <laughs> Bu kesin yani. Sana şu anda el sallıyorum. <laughs> Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. on altı doksan dokuz fiyatı, çok da uygun. Ve tabii evde ben artık bunsuz duramıyorum. Astaksantin, C vitamininden altı bin kat daha güçlü bir antioksidan, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ee, yani doğal ağrı kesici. Bunu mutlaka kullanın. Özellikle bu pandemi döneminde her defasında söylüyorum. Artık zaten arkadaşlar da bunu kullananlar benden ikinci, üçüncü kutuyu da alıyorlar. Mutlaka kullanın arkadaşlar. Çok çok faydasını göreceksiniz. Ee, bana uykusuzluk yaptı. Ben uyuyamıyorum. Ama herhalde bu enerji patlamasından oluyor. Ee, gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum. Bu da bu ayın zaten her zaman olmazsa olmazı ama favorilerimiz. Ee, kullanabilirsiniz. Bu arada Natural Balance Shake'in kakaolusu ve çileklisi de var. Ee, ben vanilyalıyı kullanıyorum. Bu da bir arkadaşımın e, siparişi. İnşallah o da başlayacak. Birlikte kilo vereceğiz onunla. <laughs> Kararlıyız. Ee, vanilya, kakao ve çilek aromalı olarak üç çeşidi var. Ee, çok kısa sürede kilo vermek istiyorsanız ben bir haftada üç nokta yedi, yani üç kilo yedi yüz gram verdim. Bunu da paylaştım zaten tartı ekranını. Ee, daha da var ürünüm. Ben günde iki defa kullanıyorum kilo vermek amaçlı olduğu için. Ama kilonuzu kontrol etmek istiyorsanız sadece bir defa kullanmanız da yeterli. Ee, yani bu ayki ürünlerde bunlar e, size e, özellikle söylemek istediklerim.
Ee, yine bana bir şeyler sormak isterseniz D M'den mesaj atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Siparişlerinizi de bekliyorum. Üye olmak isteyenler de tabii ki bu ürünleri daha da indirimli alabilir. Ee, üye olmak isterseniz de, e, bana D M'den mesaj atın. Linki atayım size. Öpüyorum sizi. Canlı yayını kaydediyorum. Daha sonra da seyretmek isteyenler olursa. Sevgiler.